İyilik yap, denize at. Balık bilmezse Halik bilir. Hayırlı cumalar.
Herkese hayırlı cumalar olsun.
Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Siz de hoş geldiniz Yaşar Bey.
Hoş buldum.
Bir programımızda daha anlam arayışlarında anlam aramaya devam ediyoruz.
Merhabalar.
Her cuma olduğu gibi.
İnşallah. İnşallah.
İyilik yap, denize at demişler atalar. Ee, balık bilmez. Balık belki onun ne olduğunu anlamaz. Ama o yaratıcı onu bilir demişler.
Halik bilir.
Ne güzel bir söz değil mi?
Evet. Çok güzel bir söz. İnsan ne olursa olsun iyilik yapmaktan vazgeçmemeli vurgusunu çok güzel bir şekilde anlatıyor aslında.
Bir de karşılık beklenmemesi konusunu aslında anlatıyor. Yani bu yaptığın karşıya o senin istediğin amaçla geçecek mi, geçmeyecek mi? Sen onu boş ver. Sen yaratıcıdan bekle karşılığını. Çünkü yaratıcı ne diyor? Ben, bana bir adım gelin, ben size on adım geleceğim ve bu dünyada bana neyi borç olarak verirseniz iyilik yaparak ben size o dünyada kat kat bunun karşılığını vereceğim diyor.
Allah'a güzel bir borç vermez misiniz diyor.
Evet, evet, evet.
Yani evet Karzasen, bir de zaten e, mükafat beklenerek, yani dünyada mükafat beklenerek yapılan iyiliklerden pek hayır gelmiyor.
Karz-ı Hasen. Gelmiyor, gelmiyor.
Hatta bu e, bazen e, belki de bir münafıklık alameti bile olarak görülebilir.
Dediğiniz gibi biz kendimizde de bazen bunu yakalıyoruz. Ben yakalıyorum şahsen. Bir yardım yapıyoruz, bir şey yapıyoruz. Bakıyoruz karşı tarafta umursamaz tavırlar. Ee, onun kendi yapabileceği şeyi biz ona yapıyoruz ve e, niye mücadele etmiyor, neden yapmıyor diye kendimizi sorguluyoruz. Veya üşeniyoruz onu yapmaya o zaman. O şevki alamıyoruz ondan. Ee, halbuki o bilmezse yaratıcı bilecek değil mi?
Mutlaka.
Yani bu atladığımız bir konu.
Mükafatı Allah'tan beklemek çok önemli. Allah rızası diyoruz ya. Hatta insanı tabii ki motive edebilir. Yani cennet motivasyonu önemli bir şey olabilir.
Tabii tabii tabii.
Fakat e, Allah rızasını kazananlar ki Allah bunları ayırıyor. Yani kötüler, iyiler ve bir de üçüncü bir bölüm var ki ahirette ayrılacak olanlar, onlar da Allah'ın rızasını kazananlardır diyor Allah yani.
Evet.
Bu ayrı bir bölüm var ki burasını ayrıca bir konuşmak lazım. Burası çok değerli.
Yani Rızvanullah dediğimiz o Allah'ın rızasını kazanma fikri e, aslında ödüllerin en büyüğü, e, varılabilecek e, fikri mücadelenin en büyük yeri, e, en büyük haz. Çünkü e, haz önemli bir şey. İnsan yaptığı şeyden haz almalı. E, ama biz bu hazzı genelde dünya işlerinde günlük bekliyoruz. Mesela yaptık, hemen karşılığı gelsin. Hemen e, Net bir şekilde hissedelim hissediyoruz. Halbuki onun o ulvi amacını hissettikten sonra günlük de hissetmeye başlıyorsunuz o hazzı. Mesela bir fakire, bir ihtiyaçlıya, bir düşmüşe yardım ettiğiniz zaman o size bir hormonal olarak da vücutta bir tepkiye dönüşerek size bir haz veriyor.
Haz odaklı e, aslında tabii bu dünyevi haz ve uhrevi haz olarak bunu <clears throat> böyle ayırmak lazım ama insanların haz odaklı yaşıyor olması bunu dünyevi tutku haline dönüştürüldüğü zaman bu işte insana kötü bir performans, kötü olarak geri dönüyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat uhrevi hazlar konusunda bunu arttırdığımız zaman, bu yönde bir odak geliştirdiğimiz zaman bambaşka bir hal alıyor. Örneğin mesela Fussilet suresi otuz dört ve otuz beş. Bismillahirrahmanirrahim. İyilikle kötülük bir değildir. Kötülüğü iyilikle sav. Bir de bakmışsın ki seninle arasında düşmanlık olan kişi candan velin oluvermiş, dostun oluvermiş. Buna ancak sabredenler kavuşturulur ve buna büyük haz sahipleri kavuşturulur.
Hmm.
Burada bu hazzı yüksek ahlak ve erdem olarak Erhan Aktaş Hoca da öyle değerlendirmiş. Sabretmek ve bu sabırın karşılığında bir yüksek hazza ulaşmak da bunun neticelerinden bir tanesi aslında.
Yani biz bunu e, günümüzde artık tıbben de görüyoruz. Yani bu tespit ediliyor. Bu iyilik sonunda e, insan vücudunda bazı hormonlar tetikleniyor. Bazı e, kimyasal tepkimeler oluyor ve bunu tespit edebiliyoruz artık. E, yani bu ayette aslında ne demek istediğini bilmen de görebilmiş oluyoruz. Bu da Allah'ın ayetlerindendir diyoruz inşallah.
Kesinlikle ee, sevgili Sinan Canan Hoca'ya buradan selamlar olsun.
Mucizelerindendir.
Ee, Sinan Canan Hoca bunu şükür fizyolojisi olarak değerlendiriyor.
Hı hı hı.
Ee, O videosunu izlemenizi çok tavsiye ederim. Çok güzel açıklıyor. Hatta biz de şükür,
Sinan Canan Şükür Fizyolojisi.
evet, e, şükür hamd'la ilgili bir e, videosu, bir programı var. O izlemenizi çok tavsiye ediyorum. Hatta biz de bir şükür videosu yapacaktık kelimelerde. Erkan Hocam'la yaptık ama yayınlayamadık bir türlü.
Aslında yaptık, yayınlamadık. Ee, inşallah yayınlayacağız.
İnşallah bir gün e, daha detaylı, daha kapsamlı bir videoyla şükürün ne olduğu ile ilgili, kelimesel manası ile ilgili. Çünkü insan, bakın hocam, şu çok fazla değerlendirilmesi ve önemsenmesi gereken bir konu. Bir kişi Ya Rabbi sana şükürler olsun demekle şükretmiş olmuyor.
Olmuyor.
Bir insan ben iyiyim dediği zaman iyi olmuş olmuyor.
Estağfurullah deyince olmuyor yani.
Tövbe, tövbe etmiş olamıyorsun.
<laughs> Tövbe olmuyor.
Yani İyi olmak kendine iyi olmaktan geçmiyor yani.
Kimseye zararım yok.
Yok, öyle bir şey yok yani. Ben iyi bir insanım. Ben kimseye zararım yok. İyi de yararın da yok. Yani bu iyiliğin aktif ediliyor olması.
Bu nötrlük.
Bu nötrlük. Yani sen aktif iyiliğe geçemiyorsan, hani sevgili buradan çokça isim andık ama Mustafa Hoca'ya da selamlar olsun, Sayın Mustafa İslamoğlu'na.
Mustafa İslamoğlu.
Pasif iyilikten aktif iyiliğe bir de bir kitabı var. Onu da çok tavsiye ediyoruz. Çok müthiş bir kitaptır.
Evet.
Çok güzel şeyler yazmış. Yani buradaki o pasif iyiliğimizi ve kendime iyiyim. Yok kardeşim, öyle bir şey. Harekete geçeceksin. Allah'ın istediği bu. Haz burada başlıyor işte.
Evet, evet, evet.
Sabredenler, yani sabretmek mücadeleydi. Ali İmran suresinde.
Sabretmek durmak değildir. Yani şimdi biz tekrarlıyoruz ama ilk defa izleyen olur.
Değil. Evet.
Bizim ne demek istediğimizi, terminolojimizi bilemez, terimlerimizi bilemez. Halbuki bu terimler Kur'an'ın bize öğrettiği terimler. Biz kendimizden uydurmuyoruz. Sabretmek durmak değil, mücadele etmektir.
Ali İmran suresinde aynen o şekilde geçiyor. Yani e, bir mücadelenin sonrasında Allah sabredenleri sever diye e, bir başlık veriyor adeta.
Hı hı. Aynen öyle.
Sabır mücadeledir ve bu sabırla birlikte bir haz, bir erdem, bir ahlak, iyilik kültürü, insanın hayatına bunun adeta yansıması.
Şimdi gençlerde şey var. Niye iyilik yapayım ki? İşte yani ben niye kendimden başkasını düşünüyorum? Ee, geçen gün mesela bir arkadaşla oturduk. Ee, böyle bir konu. Ben inanmıyorum dedi. Yani inanmak da bana saçma geliyor. Geldiğimiz nokta belli. Biz de gerçekten de mesela iki üç haftadır yani adaletin ne kadar kötü olduğu hakkında videolar yapıyoruz. Bu hafta da yapacak en aşağı iki üç tane olay daha oldu. Ama dedim ki artık yeter. Yani bu e, içinden çıkılamaz bir hale dönüşüyor. Biz iyiliğimizle bir yere varalım. Ee, bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir bilgeye öğrenci olmak isteyen bir adam ona katılmak istiyor. Bilge de buna bir daire çiziyor. Diyor ki bu daireyi küçültebilirsen e, seni talebem olarak kabul edeceğim. Adam orasından kesiyor, burasından şey yapıyor falan. E, daireyi küçültemiyor. Diyor neyse git yarın gel diyor. E, adam gidiyor, bir daha yarın geliyor. İşte bu sefer parça parça e, o çizdiği şeyleri böyle işte şeye alarak biraz daha küçük bir daire yapmaya çalışıyor. Biraz daha yamru yumru ve aynı dairenin küçüğü olmuyor tabii ki. E, olmadı diyor. Bir daha gidiyor, bir daha geliyor. Hocam diyor ben bunu çözemedim. Nedir bu işin sırrı? Yanına çok daha büyük bir daire daha çiziyor. Bilge.
Evet.
Çok daha büyük bir daire çiziyor ve diyor ki işte şimdi küçüldü.
Aslında her sorunun çok daha büyüğü var. Her sorun sandığımızda çok daha iyi olarak, iyilikler yaparak, daha aktif işler yaparak küçülebilir.
Küçülebilir. Bu yönde hareketler geliştirmeliyiz zaten. Bu hayatımızın bir prensibi haline gelmeli bence.
Bir de o gençle sohbet ederken dedim ki yani bakın biz güvenlik ortamı istiyorsak, şimdi senin elin ayağın tutuyor, sağlamsın. Sorunun da yok. Yani sorunun çok. Ee, ama yani büyük sorunların yok en azından şu an. İşte dayanışma budur. Sen şu an kötü durumda olana yardım edebilirsen ve o güvenlik hattını, zincirini sağlamlaştırabilirsen, kötünün oraya gelmemesini sağlayabilirsen, iyiliği daha büyük yaparak küçülüğün, kötülüğün küçük kalmasını e, sağlarsan, işte bu refah, huzur ve güven getirecek. Yani iman. Kimseye Müslüman olun, işte Muhammedi olun, Allah'a inanın gibi diyecek bir haddimiz de yok. İstiyorsa kendi zaten inanır, o başka bir şey. Biz inanıyoruz. Biz buradan alıyoruz. Bu e, söylediğimiz şeylerin gücünü buradan alıyoruz. Ama işte bunu böyle düşünerek toplumsal refah elde ettiğinizi düşünsenize. Buna kim inanmaz? Buna kim güvenmez bu sisteme?
İyilik sistemi.
Çoluğun, çocuğun, torunun ve kendin bu iyilik sisteminin içinde olmak istemez misin?
Bunun psikolojide de yeri var. Ee, yani çoğu doktor, yani neredeyse bütün doktorlar derler ki yani eğer sorunları gözünüzde büyütürseniz içinden çıkılamayacak bir hale gelir. Hatta bilinçaltınıza bu sorunu aşabileceğinizle ilgili telkinler vermelisiniz. Yatmadan önce veya kalktıktan sonra.
Aşamayacağınıza değil.
Evet, yani ben bunu aşabilirim. Aşabilirim, yapabilirim. Yani bu sorunun aşılabileceğiyle ilgili bilinçaltınıza telkinler verirseniz eğer mutlaka o problemi aşacak seviyeye gelirsiniz. Her ne kadar büyük problem olursa olsun.
Evet.
Bunun karşılığına daha iyi seviyede, o, o sorundan daha büyük iyiliklerle yaklaşırsanız o sorun ortadan kalkacaktır zaten.
Çok çok doğru, çok doğru. Yani mesela şimdi e, bir Gazze sorunu var. Bir insanlık dramı söz konusu var. Halk, devletler bir şey yapmayınca halk tepkilere başladı. Halk büyük tepkilere başlayınca devletler atağa geçmeye başladı. İspanya gibi ülkeler, İtalya gibi ülkeler açıklamalar yapmaya başladı. Birleşmiş Milletler'de konuşulmaya başlandı. Ve Filistin'i hatta tanıyan birkaç ülke oldu sanırım. Tam takip etmedim ama haber izlemediğim için e, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla e, bu tarz gelişmeler oluyor. E, demek ki iyilik bir şeyleri tetikliyor. Yani iyilik önemli. İyilik önemli hocam.
Bir de görmek önemli olan hocam, yani kayıtsız kalamama.
Kalın.
Yani insan Şimdi Allah Dehr suresinde diyor ki, İnsan üzerinde anılmaya değer hiçbir şey değildi. Şimdi insanı insan yapan, insanı değerli kılan şey o olaylara karşı kayıtsız kalamamasıdır aslında.
Evet.
Yani
Yoksa yaratılışın çok sonlarında var insan. Milyonlarca yıl yer gök <laughs> yaratılmış hayvanlar, şunlar bunlar. Sonlarına doğru da insan.
tabii yaklaşık on dört milyar yıldır bir e, yıllık bir kainat süreci var. Bunun yaklaşık üç yüz dört yüz milyonluk bir e, insan serüveni var. Yani bu e, şeyi de bilimsel olarak bu e, açıklanan bir durum. İnsan adım atmalı hocam. Yani Sumut, Semut filosu e, o harekete geçti.
Hı hı hı. Oraya gider veya gitmez.
O yolda ölmeye razılar.
Evet, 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 evet.
Yani karınca misali.
Evet.
Ha, gidemese de ben çıkayım yola.
Ben çıkayım yola.
Yani e, elbet Allah yardımcıları olacaktır. Gazze gerçekten bir insanlık dramı haline geldi. Bir soykırım, bir soykırım yapılıyor, bir katliam yapılıyor ve insanların buna sessiz kalabiliyor olması ve güya bir şeylerin bir saldırının neticesinde bunun gelişebiliyor olma düşüncesi de gerçekten çok enteresan.
Kanayan yara. Tabii tabii bunu savunanlar da var. Yani işte o insanlar da hak ediyordu falan gibi.
Yani bu çok e, absürt ve insanlık dışı bir yaklaşım. Ben bunu böyle görüyorum. Ya işte bir de şey diyenler var. Ya bizim ülkemizde de bir sürü olaylar oluyor da siz tepki vermiyorsunuz. İşte bunlara tepki veriyorsunuz gibi. Ya herkes bir şeylere tepki verebilir. İnsanların samimiyetleri sorgulanmamalı. Kimin neye karşı samimiyet gösterdiği, kimin neye karşı adım attığı da sorgulanmamalı bence. Çünkü önemli olan adım atabilmek. Ya ben ülkemde iyiyim, ben böyle kalabilirim demek, kendine iyi olmak insanlığa yaraşır, yakışır bir durum değil açıkçası.
Hocam ee, Bakara suresi elli sekiz. Hani şu şehre girin, orada dilediğinizden bol bol yiyin. O kapıdan secde ederek girin. Ve bizi bağışla deyin ki biz de yanlışlarınızı bağışlayalım. İyilik yapanlara daha fazlasını vereceğiz demiştik. Allah iyilik yapanlara daha fazlasını vereceğiz demişti. Kimlere? Yahudilere demişti. O şehre girin ve orada dilediğinizden bol bol yiyin. O kapıdan secde ederek onların kanunlarına, nizamlarına saygı göstererek ve e, Allah'tan bağışlama dileyerek oraya girin.
Kültürlerine. Evet.
Böyle girdikleri bir ülkeye şu anda soykırım yapıyorlar.
Zulmediyorlar.
Zulmediyorlar.
Ki yarım asır önce kendilerine zulmediliyordu. Yani bugün bu olay Yahudi halkına karşı yapılıyor olsa bütün samimiyetimle söylüyorum, yine aynı şeyleri söylerim.
Tabii ki öyle. Yani ne fark eder?
Yine aynı şeyler konuşulur, yine aynı şeyler söylenirdi. Yani daha yarım asır önce kendilerine milyonlarca Yahudi katledildi.
Aynı zamanda milyon, yani milyon Roman, milyon Polonyalı, milyon e, bir sürü katliam vardı.
Çingene insan, evet, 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 evet. Ama şimdi Hitlervari bir yaklaşımla bir toplumu yok etmeye çalışmak, yani bu, bütün bunlardan geçen, bunları görmüş bir toplumun bu şekilde pervasız bir şekilde hareket ediyor olması gerçekten inanılmaz. Belki de gerçekten şu anda ben görüyorum İsrail'in içinde de mesela büyük protestolar var.
Var var.
Bu yönetimsel de bir durum aynı zamanda. Yani e, Gazze kasabı dediğimiz maalesef e, kişiler ve yönetimler var tabii ki var.
Ama toplumda da büyük bir karşılığı da var.
Yani bu e, çok büyük bir karşılıkları da var. E, bunun büyük destekçileri de var.
Çünkü öyle yetiştirildiler. Okullarda bile öyle yetiştirildiler.
Maalesef.
Tükürüyorlar, hakaret ediyorlar.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Yani maalesef insanlar öyle yetiştirildi ve öyle olmaya devam ediyor. Benim bunu okumaktaki niyetim de e, yani başka bir ayette de eğer e, sizin Rabbinize hakaret ediliyorsa şey, oradan uzaklaşın, durum geçene kadar oraya varmayın. Burada da işte secde ederek girin. Yani boyun eğerek girin. Yani bir kötülüğe karşı kötülükle mücadele etmeyin. Siz iyiliğinizi gösterin, iyilikle mücadele edin. Bakarsınız sıcacık bir dost olacak okudunuz.
Evet.
Yani işler böyle gelişecek. Bu birinci adım. Ha, baktınız size zulme bilmem ne dönüşüyor. O zaman fiili mücadele tabii ki yapılacak. Yasal olarak ne yapılabiliyorsa.
Hocam bence insanın e, bu ayette bir vurgu daha var ki e, şahsi kanaatim, insanın en büyük, en büyük düşmanı kibirdir.
Kibir.
Kibirli insan hiçbir adım, hiçbir şey yapamaz, yapılmasına müsaade de etmez. Narsist bir insan, kibirli bir insan maalesef ki secde edemez ve edilmesine müsaade de etmez.
Evet. Gittiği yerde benim der. Değil mi?
Yani, yani siz onu bir adım atarken de görebilirsiniz belki ama mutlaka onun üstünde bir menfaat vardır. Yani en büyük şeytan, en büyük iblis aslında insanın kendi kibridir. O yüzden o dedim ya hani insan üzerinde anılmaya değer hiçbir şey değildi. Yani hayvanvari, hayvanvari içgüdülerle hareketler yaparsak eğer, hayvansal içgüdülerle yeme, içme, üreme.
Bunu hatırlamalı.
Ya bunu tüm canlılar yapıyor zaten.
Hala düşünmeyecek miyiz?
Hala akıl etmediniz.
Düşünelim. Düşünmeye yönlenelim.
Düşünelim inşallah. İnşallah.
Hayırlı cumalar, selam ve dua ile.
Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar.